Hoş geldiniz efendim. Başkanım da az önce geldi.
Başkanın bekletilmekten hoşlanmadığını bilmiyor musun? Ay çok özür dilerim. Yıldız hanımefendi güzellik uykusundan uyanmış. Biz o fişi çekecektik.
Acaba diyorum herkesi sıradan mı geçirsem?
Hepinize merhaba arkadaşlar, Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Yasak Elma 105. Bölümde neler olacağını derledik. Yasak Elma 105. Bölümde neler olacak, haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yıldız, gözünü 5 yıl sonrasına açar. Yangının üstünden yıllar geçmiş ve herkesin hayatı değişmiştir, ama Yıldız eski hayatını geri kazanmak için elinden geleni yapmaya hazırdır.
Hasan Ali'nin
Evinde yaşananlar ve sonrasında Yıldız'ın Cansu'yu öğrenmesi herkesin gündemine bomba gibi düşer.
Hasan Ali.
Yıldız ve Çağatay'ın arasını düzeltmeye çalışırken, Şahika Hasan Ali'nin karısı olarak yerini sağlamlaştırmak için ikiliyi barıştırma çabasıyla araya girer. Cansu ise kaybedecek bir şeyi kalmadığı için gözünü karartır ve tehlikeli bir hal alır. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.